Bugün pazardaki filelerin neden kolumuzu ağrıttığını veya bir tüyün neden havada süzüldüğünü anlayacağız. Konumuz ağırlıkları ölçme. Nesnelerin kütlelerini yani ne kadar ağır olduklarını ölçmek için kullandığımız iki süper kahramanımız var. Biri ağır sıklet şampiyonu kilogram, diğeri ise onun minik yardımcısı gram. Eğer bir karpuz, bir çuval patates veya kendi kilomuzu ölçeceksek kilogram kullanırız ve onu kısaca K G sembolüyle gösteririz. Ama eğer bir altın yüzük, biraz baharat veya bir silgi gibi çok hafif şeyleri tartacaksak gram kullanırız ve onu da kısaca G harfiyle yazarız. Bu iki kahraman arasında bin sayısına dayalı gizli bir şifre vardır. Bir kilogram aslında tam bin tane minik gramın bir araya gelmesiyle oluşur, yani bir kilogram bin gramdır. Bu bilgiyi bir sihirbaz gibi kullanabiliriz. Elimizdeki kilogramı grama çevirmek istersek sayımızın yanına hemen üç tane sıfır ekleriz. Mesela annemiz pazardan üç kilogram elma aldıysa bu aslında üç bin gram elma demektir. Tam tersini yapıp gramı kilograma çevirmek istersek bu sefer sayının sonundaki üç sıfırı sileriz. Örneğin beş bin gram un aslında beş kilogram un demektir. Unutmayın, yarım kilogram dediğimiz şey ise bin in yarısıdır, yani beş yüz gramdır. Peki bu ağırlıkları nasıl ölçeriz? Bunun için farklı görevleri olan tartma aletleri kullanırız. Manavlarda genellikle kefeli terazi veya dijital terazi görürüz. Eşit kollu terazide bir tarafa ölçeceğimiz elmayı, diğer tarafa demir ağırlıkları koyarız ve dengeye gelmesini bekleriz. Mutfakta annelerimiz kek yaparken hassas mutfak terazisi kullanır, banyoda ise kendi kilomuzu ölçmek için baskül kullanırız. Son olarak iyi bir tahminci olalım. Bir şeyi tartacağınızda bu kilogram ile mi ölçülür yoksa gram ile mi diye düşünün. Bir fili tartacak olsanız kilogram kullanırsınız ama bir altını tartacak olsanız gram kullanırsınız. Markete gittiğinizde paketlerin üzerine dikkatlice bakın. Çikolataların üzerinde G, pirinç çuvallarının üzerinde K G yazdığını göreceksiniz. Artık alışveriş poşetlerini taşırken ne kadar yük taşıdığınızı tam olarak hesaplayabilirsiniz. Daha fazla ders içerikleri için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.